Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Sevgili kardeşlerim, programımızın 3. ve son bölümünde yine huzurlarınızdayız. İkinci bölümdeki misafirimiz Adnan İnanç Bey bir mazereti nedeniyle o da ayrılmak durumunda kaldı. Ben hem birinci bölümde hem ikinci bölümde işlediğimiz konuları böyle harmanlayarak bu üçüncü bölümde bazı bilgileri sizlere toparlayarak aktarmaya gayret edeceğim. Birinci bölümümüzde vahiy üzerinde peygamberimize yönelik Mekke müşriklerinin o olumsuz, baskıcı, alaycı, düşmanca tavırlarına karşı Rabbimizin onu sahiplenip vahyini kendisinin indirdiğini ve onu koruyacağını kendisinin özellikle ilan ettiğini Hicr suresi 9. ayeti baz alarak ama başka ayetleri de sizlere hatırlatarak işlemeye gayret ettim. Ancak bu surenin, yani Hicr suresinin 78. ayetine değil 87. ayetine de gönderme yapacağımı beyan etmiştim. Tabi birinci bölümde vakit yetişmedi, oraya gelememiştim ama burada şimdi söylemek istiyorum. Hicr suresinin 87. ayetinde Rabbimiz vahyine dair bir başka hatırlatmada bulunuyor. Ve peygamberimizi sıkıntılı süreçler içerisinde onu bunaltan insanlara karşı daha mukavim, daha sebatkar, daha yüreği mutmain bir şekle getirme gayesiyle onu bir anlamda onore etmek için buyuruyor ki Estağfirullah. Ve lekad ateynake seb'an minel mesani. İşte yemin olsun ki biz sana tekrarlanan şeylerden 7 tane verdik.
Vel Kur'anel azim ve yüce Kur'an'ı, büyük mesajı sana verdik. Bu tekrarlanan 7 ifadesi tabi çeşitli yorumlara neden olmuş ama daha çok yoğunluklu olarak İslam alimleri büyük oranda bu tekrarlanan 7 ifadesinin Fatiha'yı karşıladığı noktasında fikir beyan etmişler. Fatiha'nın 7 ayet oluşu da Kur'ani referans olarak buradan desteklenmektedir. Aslında tekrarlanan 7, oradaki 7 ifadesini çokluk manasına almak mümkündür. Kur'an'da bu tür sayı ifadeleri genellikle çokluk manası verir. İşte bunun 7 örneği var, 10 örneği var, işte 700 örneği var, 70 örneği var, 40 örneği var vesaire. Pek çok tekrarlanan hakikatler sana verdik. Yani oradaki vel Kur'anel Azim'deki vav harfine yani manası, tefsiriye edatı manası verebiliriz. Böyle olunca Kur'an'daki hakikatlerin 7 tane değil pek çok olduğu ve bu hakikatlerin övgüye değer olduğu, bu hakikatlerin sıklıkla tekrarlandığı, hatta bu hakikatlerin mesanilik gereği bir şeyi zıddıyla anlatma meselesi, öyle bir garanti ortaya koyan bir yapı arz ettiğini ve bunun aslında bütün Kur'an'ın niteliği olduğunu beyan edebiliriz. Nitekim Zümer suresinde Rabbimiz Kur'an'ını tarif ettiği bir ayetinde 23. ayeti olsa gerek. Orada buyuruyor ki Yüce Allah, Allahu nezzele ahsenel hadis. Allah'tır sözün en güzelini indirip öğreten. Allah en güzel sözü öğretendir, indirendir. En güzel söz Kur'an'dır. En güzel söz en güzelin sözüdür. O itibarla Cenab-ı Hak bu mesaja, Kur'an'a sözün en güzeli ismini vermektedir. Ahsenül hadistir. Ahsenül hadis olan bu mesajı Allah bir kitap olarak, işte bu kitap olarak, bu mesaj olarak indirmiştir. Müteşabihen, bu kitabın mesajları birbiriyle benzeşmektedir. Birini diğeri açıklamaktadır. Öyle müteşabih sanıldığı gibi manası hiç bilinemeyen ayetler demek değildir. Manası bir başkasıyla açıklanan Mekki ayetler medeni ayetlerle açıklanır. Muhkem ayetler müteşabih ayetleri açıklar. Efendim, böyle birbirini tamamlayan, birbirini açıklayan bir anlam ilişkisine sahiptir müteşabih ayetler manasıyla Kur'an-ı Kerim. Ayrıca bir de mesanidir Kur'an-ı Kerim. Kur'an'ın mesani oluşu işte Hicri 87'de de vurgulanan odur.
Kur'an'ın mesani oluşu meseleleri zıddıyla anlatmak, meseleleri karşıtıyla anlatmak, meseleleri eşiyle, eşitiyle anlatmak Kur'an'ın bir ifade üslubu özelliğidir. O itibarla tekrarlanan 7, sıklıkla tekrarlanan 7 Kur'an'ın, yüce kitabımızın meseleleri ortaya koymadaki bir özelliğini bizlere öğretmektedir. Şimdi bu kitabı doğru anlayabilme noktasında bir önyargı hastalığından kurtulmak ve kendini bir anlamda aklını çalıştırarak, akılcı olarak değil, akıllı olarak Kur'an'a yönelen bir duruş sergilememiz gerektiğini bize öğretir ama bu arada çok da sıkıntılı bir takım müdahaleler olacağının da haberini verir. Mesela bu noktada yine 14. cüzün 2. suresi olan Nahl suresinin 98. ayetinde Yüce Allah buyuruyor ki Estağfirullah Fe izâ qara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an'ı kıraat ettiğin zaman, kıraat 2. bölümde de ele aldığımız üzere aklın çalıştırıldığı okuma biçimine derler. Tilavet dilin okumasıdır. Kıraat aklın okumasıdır. Tertil yüreğin, kalbin okumasıdır. Dolayısıyla kıraat, Kur'an'ı kıraat ettiğin zaman demek, Kur'an üzerinde aklını çalıştırdığın zaman demektir. Kur'an üzerinde insanlar aklını çalıştırdıkları zaman başka fitne, fücur, vesveseler devreye girecektir. Şeytan kaynaklı ama bu şeytan insan şeytanında olabilir, cin şeytanında olabilir. Fark etmez. Şeytanlaşmış güçler devreye girerler. Öyleyse Kur'an'la ilgili aklını çalıştıran bir okuma meydana getireceğin zaman festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Demek ki Kur'an'la ilgili mesaimizde şeytan bizi rahat bırakmayacaktır. Kur'an'ı anlayarak okuyan insanlar şeytanın müdahalesiyle yüz yüze olacaklarını bilmelidirler. Ve bir insan peygamber bile olsa Kur'an kıraati esnasında şeytanın müdahalelerinden Allah'a sığınmak zorundadır. Allah'a sığınmaya mecburdur. Bakın sevgili kardeşlerim, çok önemli bir ayet daha sizlere bu vesileyle hatırlatmak isterim. O da Araf suresinin 200. ayeti. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun. Sana şeytandan bir vesvese, bir fitne, bir fit ulaştığı zaman, dokunduğu zaman festaiz billah, Allah'a sığın diyor Allahu Teala.
Mü'minun suresinde de yine şeytanın vesveseleri, onun müdahaleleri hatırlatılarak E'udhu bike min hemezatiş şeyatin. Ya Rabbi, ben şeytanın vesveselerinden sana sığınıyorum cümlesi bize öğretilmektedir. Müminun suresinin 97. ayeti itibariyle. Öyleyse kıraatimizde şeytandan Allah'a sığınarak Cenab-ı Hakk'ın korumasını kendimize kalkan edinmeyi bilmeli ve o makama sığınmak durumunda olduğumuzu asla ve asla unutmamalıyız. Kur'an'ı tilavet edenlerle şeytan fazla uğraşmaz. Tabi onlarla da uğraşır ama şeytanın asıl yüreğini patlatan şey Kur'an'ın kıraat edilmesidir. Yani Kur'an'ı akılla buluşturan okumalar şeytanı adeta çileden çıkartan eylemlerdir. İşte onun için şeytandan Allah'a sığınmak lazım. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Bu şeytanın iman eden ve Rabbine karşı tam bir güveni ve teslimiyeti olanlara karşı hiçbir baskısı, hiçbir etkisi, hiçbir yetkisi, hiçbir otoritesi işlemeyecektir. Şeytanın yetkisi, etkisi onu dost edinenler tarafından hissedilir. Şeytana karşı mesafesini koyanlara Cenab-ı Hak kendi garantisiyle onları sahipleneceği müjdesini vermektedir. Nahl suresinin 99. ayetinde, 100. ayetinde de ifade ettiğim gibi şeytanı dost edinenler ve Allah'a şirk koşanlar şeytanın vesveselerinden kurtulamayacaklardır diyorum. Şeytanın vesveselerinden uzak bir Kur'an kıraatiyle Allah'a sığındığımız bir Kur'an kıraatini yapacağımız şu günlerde muvaffak kılınmamızı Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize feyizli, bereketli bir iftar diliyor. Kur'anlı bir ömürle muammer olasınız diye dua ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.